Hepinize merhaba arkadaşlar. Şu an köydeyim ve köyde çekiyorum bu videoyu. Verimlilik çıktı şeyden. Şimdi büyü odası yapacağım. Verimlilik dört şeyden çıktı. Zombiden şeyleri birleştirdim birleştirdim. Keşke videoda açsaydım. Şansıma verimlilik çıktı be. Çok şanslıyım kardeşim. Şimdi buraya büyü odası yapacağız. Büyü basacağız. Elmas set olur mu bu, bu bölümde? Olabilir. Köyden geldiğimde arkadaşlar bundan sonraki çekeceğim videolar böyle önemli videolarsa sizinle birlikte konuşmalı yaparım. Diğerlerini normal oynayacağım. İnternet çok çünkü yükleyemem ben. Geldiğimde yüklerim. Full hızlandırma yapacağım eve geldiğimde. Yani burada yaparım. Eve geldiğimde yüklerim. Böyle hızlandırılmış şekilde izlersiniz. Tüm yaptıklarım tam yedi gün. Şimdi bu kadar yetmiyordu, birazcık daha. Taş yetiyor bize biliyorum ama. Ne, ne yazık ki keşke kazmaya başlasaydım. Bir kere daha şeye geçelim. Yanlışlıkla dört tane yapmıştım bunu. Şeyden. Büyü masasından. Tamam, yeterli bence. Kalk kız şu, şu oyunun sesini. Bana. Bana.
Kız zaten.
Biraz daha kısar mısın? Videoda sesim gelmiyor. Çok malsın kardeşim. Kardeş. Valla kardeşiniz olmasın bence. Çok kötü bir şey ya. En iyisi başlamaydı. Arkadaşlar. Haydi nasıl olmuş ya? Sağlıklı. Kardeşim. <laughs> Söyledim ne olur ben. Arkadaşlar fener de yaptım ha. Onu söylemeyi unutmuşum. Keşke videoda yapabilseydim, unutmuşum. Kendim bir an videoda sandım. Köyde olmadığımı. Arkadaşlarımla sunucu açtık. Onun seri devamı gelecek. Birkaç kişi belki siz de gelebilirsiniz sunucumuza. Seçeceğiz. Çünkü bizde para yok. Onu yani ücretsiz sunucu olarak açtık. Yani nasıl desem. Ee, bir dakika şöyle. Çekilişte kullanayım paraları ben size. Şöyle olacak. Bir tane şöyle. Bir tane böyle. Hı, şöyle şöyle.
Böyle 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 diyebiliyorum. Zaten ortaya ışığı bu verecek. Veriyor işte. Ortaya da koy. Heh. Bakalım kaç levelimiz varmış. on üç. Ee, heh. Fortune ne demekti? Ee, bak şu verimlilik demek. Sen bu kırılmazlık aynen. Kırılmazlık. Bir lapis. Fena kasış. Oh my god diyebileceğiz. O yüzden fener yaptım zaten. Ee, şu T N T kazmasına basılır mı? Basılmaz. Şuna basacağım ama. Bu önemli. Diyeceğim de level yok. Doğru. <laughs> Ya bıktım şu taşlardan ya. Ya şey efektlerinden bir dakika. Şu kılıçtan yaptım. Bir de sharpness çıkmış. Daha onu da söylememişim. Sharpness çıktı. Sharpness beş. Ee, heh, doğru sen. Heh, yaptı. Tamam. Bu bizden birisi zaten, bize saldırmıyor ama. Hmm, öldürmek neden öldürmeyelim ki <laughs> diyeceğim. Seviyor ama bu bizi koruyor. Söyleyeyim. Ne? Cezanı vermiyor zombi. Aa yaptı. Bir tane de şuraya doğduysa. Neyse boş. Ne bir siteye de kalıversin ha. Dur bir de para kasmıştım ben. Arkadaşlar bir de evet. Tamam. Ah, dört tane alayım. Çok soğuk burası. Arkadaşlar. Sizin için videoda bunu yaptık de. Hadi video özel elmas setini alayım mı? Ee, elmas set de alalım. Bir dakika alayım ben şu paraları. Nasıl alıyorduk? Şundan alıyorduk aynen. Şundan. Piste kalsam yeter. Ben bir satın alıp geleyim mi desem videoda olur. Oyun bug'a girdiği için bence ee, şunu ha. Bak alıyorum alıyorum elmaya geçiyor. Al al. Al al. Al al. Bak yine ne oldu ya? Oyna şu oyunu uzakta. Ses yapıyorsun video.
Yok babam aldı.
<laughs> Küçüksün sen. Büyüyünce artık. Elma aldım değil mi ben yanlışlıkla?
Evet.
Hayır almamışım. <laughs> Ya aldım senin yüzünden Tuana.
Alabildiğim kadar alayım. Fıtı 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 fıtı. Epey ben vereyim.
Yine elma aldı.
Bir şey olmaz.
Yine elma aldı, yine aldı, yine aldı.
Arkadaşıma veririm. Yok almadım ki aptal. Elma mı bu? Elmaya hiç... Ya bir siteyin yer. Bir dakika almamışım ki elma. Haha. Tam da bir stek, bir stek nereye gitti? Arkadaşlar.
Ne oldu her yere?
X P bastım tam kendime, bir şey olmadı.
Bu ne be, silah.
Arkadaşlar ben bir X P kasış yapayım.
Elmaslı silah.
Ne yapıyor? Ayıp tamam mı?
Çok sıkışık.
Arkadaşlar bayağı kastım. Değil mi Tuana? Şurası level kasma yerimiz olsun.
Eski tam kası.
Bir endirmen, endirmen şeyi olacak. Ha bir de kasarken arkadaşlar size göstermiş olayım. X P'ler zaten peşimizden geliyor. Ne? Dur tarla bozulmuş. Arkadaşlar bir de toprak yeri yaptım. Toprak lazımdı.
Aa, küçücük tarlam var. Hiçbir şey eklemişim.
Çocuk küçücük tarla diye bile bile yaptım. Ha bakın. Dur şunları şey atalım. He. Aa doğru, bunlar tuzaç alıyordu. Lan köylü nerede? Neyse boş.
Canlarına bak. Çok larlamaları. Yine gidiyor gidiyor.
Hı. Biz kasalım yoldan giderken.
Uzakta bir tane şey var, zombi.
Tamam sus be. Bana ne? Onlar benim zombim Tuana.
Ama böyle
Hiçbir şey bilmiyorum ya. Heh otuz olduk.
bari
Olduk sonunda. Şuna bir verimlilik. beş, dört olsun be. Bastım. Sadece demem bunu. Ya. Yuh ama yani.
nasıl ya? Basmadım.
Kırılmazlık çıktı sadece arkadaşlar. Tekrar bir kası şey bileme taşı yapayım ben. Ben bir bileme taşı yapayım. Birazdan.
Anne, ceketimi ver.
Biraz sussana sonra videodayım. Arkadaşlar sonra delirmişim. <laughs> Normalde bunları kesmem lazım sonra. Bak tamam. Bir daha eğer videoda konuşursan döveceğim ha. Bak yine Tuana Tuana ya.
Anne.
Arkadaşlar yemek taşı oluyor. Yani olacak şey taş pişiriyorum. Bir tane daha deneyeyim. Yenisinden bir tane daha yaptım. F dört. Bakayım sadece mi? Tamam. Bunu ikisini birleştirirsem güzel olur aslında. Şimdi rahat rahat hızlı hızlı hem çakıl kasarım hem de şey. Bakın. Ne? Tövbe estağfurullah. Ne oluyor ya? What the hell? Aha birleştiler sonunda. Ne? Diğer kazma gitti. Ana. Neden oldu böyle? Dolandırıldık. Bildiğin dolandırıldık. Bir kere daha arkasına şimdi. Hah, hızlanmış biraz. Güzel güzel. Evet arkadaşlar hızlandı. Hem büyü işine girdik. Güzel oldu. <laughs> Olan bana oldu. Ee, bir elmas set yapalım. Elmas sete yetecek elmas kalmamış. Elmas kasmak lazım. Koy şunu bir tane. Nerede benim şu eşyaları bırakayım şuraya. Az efekti. Ee, şunu şuraya da bırakayım. Ha burada da bırak ya uğraşamayacağım. Lapis'te birazdan şeye basarız. Aa zombi gitti orada. Ee, şimdi ne yapacağım? Bir örs daha alacağım. Dursun şimdilik. Ben de şöyle koyalım şuraya. Şu taşlarda piliş, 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 evet piliş değilse. Üç tane alak. Bileme taşı yapak. Ee, yap şundan. Heh. Altı tane yapılıyor böyle. Bir tane de öyle koyduk. Ne yapacağız biz bunu? Bir daha hiçbir işimize yaramayacak yani. Attım şunu şuraya. Taş makinesi artık doldu bitti. Yani taş diye bir şey kalmadı. Taş finish yani. Şunu artık bırakabiliriz yani. Şuradan bir yer fener olabilir. Hemen ilk bir elmas set yapalım. Göğsümüz vardı zaten.
Ve elmas set diyemiyorum çünkü bot çıkmıyor yani. Ben elmas set olacağım. Ha. Atayım da arkadaşımın şeyini. Şöyle, şöyle. La dokuz elmasımız kalmıştı da. E, oraya wood miner yapamadık ama olsun. Şöyle bir şey görüntü alayım. Hem siz de görmüş olursunuz. Bir dakika. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi abone olup like atıp, ha, şöyle ben de yapayım.
Hemen sus. Hem buraya yanıyor hem oraya yanıyor. Ne yapıyorsunuz siz? Nasıl sus?
Ha, bir dakika.
Geç bir yana geç.
Yok, ben durayım burada. Heh, sonunda arkadaşlar. Dedem de geldi. Dedem de geldi. Ee, boş verin dedeme de. Neyse ben keserim orayı. Bugünlük bu kadar. Hem bunu yapmış olduk. Hem de bir dakika. Heh. Ya şu ses işareti gözükmüyor. Ya kardeşim. Evet arkadaşlar, abone olup like etmeyi unutmayın. Çekilişimiz var. yedi yüz elli abone. Bakın internet olmadığını görebilirsiniz. Neyse. Bugünlük bu kadar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay. Uyuyup da bay bay.
It's running.